Gençler merhaba. Bu videomuzda sizlere basit harmonik hareketle ilgili birkaç konu anlatımı, formül düzenlemesi e, yapmaya çalışacağım. Umarım her zaman söylediğimiz gibi kaş yaparken göz çıkartmam. Dediğimiz gibi konu başlığımız basit harmonik hareket. Basitçe tanımlamak gerekirse basit harmonik hareketi iki nokta arasında düzenli gidip gelme hareketi olarak söyleyebiliriz. Fakat bizim bu tanımı yaptığımızı bildikleri için bu tanım üzerinden bizi düşürecek şekilde bazı soru tipleri e, hazırlanmış durumda. Bir onlara dikkatinizi çekmek istiyorum. Basit harmonik hareket deyince ne demiştik? İki nokta arasında düzenli gidip gelme hareketi. Fakat öyle bir örnek verirler ki bu basit harmonik harekete benzer şekil bakımından fakat birçok özelliği bakımından benzemeyeceği için bizi yanıltmaya çalışırlar. Mesela şöyle bir şey yapabilirler. Derler ki sürtünmenin önemsiz olduğu bir ortamda bir basketbol topu enerji korunacak şekilde buradan bırakılıyor. Top çarpıyor. Sonra tekrardan aynı yüksekliğe kadar sıçrıyor. Dolayısıyla bu iki nokta arasında gidip gelme hareketi yaptığı için bu basit harmonik hareket midir ya da değil midir diye sorabilirler. Bizim burada dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar. İlk önce şurada bir birazcık düzenleyelim. Basit harmonik harekette cisim bir noktadan harekete başlar. Sonra giderek hızlanır hızlanır. Orta noktadan sonra yavaşlayarak durur. Sonra tekrar öbür tarafa doğru hızlanır. Yavaşlayarak durur. Şimdi bu cisme bu hareketi ne yaptırıyor derseniz bunu şöylece bir yay varmış gibi burada düşünebilirsiniz. Cisim R kadar sıkıştırılmış bir yaya bağlanıyor. Bağlanması önemli. Yani cisim fırlayıp gitmiyor. Dolayısıyla burada şöyle bir durum var. Sıkıştırdığımız yay bunu ittirir şu tarafa doğru. Buraya doğru hızlanır o yüzden. Bu noktadan sonra yay uzamaya başlayacağı için bu sefer de yay cismi çeker. Yani şu soldaki aralıkta yay kuvveti ittirir, sağdaki aralıkta da yay kuvveti çeker. Yani bu kuvvet her iki durumda da merkeze, orta noktaya doğrudur. Dolayısıyla bu bakımdan bu soruyu incelersek yerçekimi ivmesi G bu tarafa doğru. Yani bu cisim her türlü durumda aşağıya inerken de M G kuvvetiyle çekilir. Yukarıya çıkarken örneğin şu noktada şöyle çıktığımızı düşünelim. Yine M G kuvveti aşağı yöndür. Yani kuvvet hep aşağı yöne doğrudur. Dolayısıyla bu hareketi basit harmonik hareket diye nitelendirmek yanlış olur. Aynı şekilde bir e, tenis topunun iki nokta arasında gidip gelmesini düşünelim. Burada da şöyle bir eleştiri yapabiliriz. Bu da basit harmonik hareket değil. Nasıl eleştiririz? Bu cisim Ee, bakın basit harmonik harekette buradan harekete başladığı için başlangıçtaki hızı sıfırdır. Sonra hızı artar. Buradan sonra tekrar yavaşlayarak durur, sıfır olur. Ama bu cismin hızı tam orta noktada sıfır, pardon uçlarda sıfır olmuyor. Tam buraya geldiğinde biz işte raketle bir şeyle şöyle vuruyoruz diyelim ki. Vurduğumuz zaman e, buradayken bir hızı var. Yani V sıfır değil. Dolayısıyla uç noktalarda hızı sıfır olmadığı için bu da basit harmonik hareket değildir diye söyleyebiliriz. Öyleyse basit harmonik harekette dikkat edeceğimiz nokta, cismimiz iki nokta arasında gidip gelecek ve cismin üzerindeki kuvvet her an orta noktayı gösterecek şekilde olacak. Başlarda hızı sıfır olacak, orta noktada hızı maksimum olacak. Ee, orta noktadan iki tarafa, hangi tarafa giderse gitsin giderek yavaşlayacak. Böyle olması lazım. Peki burada bazı terimler var. Onlar neler? Bir onlara bakalım. Cismimizin bulunduğu noktanın ortaya olan uzaklığına x yani uzanım diyoruz. Uzanımın en büyük olduğu uç noktaların uzaklığına, ortaya uzaklığına da genlik diyoruz. Yani uzanımın maksimum olması durumuna da genlik diyoruz. Şimdi buradan sonra uzanım, hız ve ivmeye dair formüller var. Fakat bu formülleri e, ortaya çıkartmak çok zor. Şimdi müfredatta diyor ki e, çocuklara bu formülleri verin diyor. Yani e, nasıl çıktığını göstermeyin diyor. Ama bu sefer de direkt ezberlemek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu noktadan sonra ikiye ayrılır öğrenciler. Bir, ben bu formüllerin nereden geleceğini, geldiğini bilmek istiyorum diyen öğrenciler. İki, e, gerek yok ben bunları ezberden de yapabilirim diyen öğrenciler. Dolayısıyla ben e, birinci grup öğrencilere şimdi bu formüllerin nereden geldiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi onun için öncelikle bu sene belki e, türev e, olmayacak matematikte koronadan dolayı ama ileriki seneler için bu video, bu videonun yararlı olması adına şöyle bir e, şey yapalım. E, formülasyonu anlatmaya çalışalım. Diyelim ki elimizde x'e bağlı bir fonksiyon olsun. beş x küp artı sekiz x kare artı dört x artı yedi. Bunun türevini aldığımız zaman türevi aldığımız zaman şu olur. Nasıl alıyoruz türevi? Basit türev kuralı. Şu üzerindeki katsayıyı öne indiriyoruz. on beş. Burayı bir azaltıyoruz. X kare artı. Ee, üzerindeki katsayıyı indiriyoruz. Değişkenin on altı. Üzerini bir azaltıyoruz. X üzeri bir yazmaya gerek yok. Artı. Bunun üzeri bir aşağıya indi. Burası x üzeri sıfır oldu. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bir demek. O zaman burası dört kaldı. Artı. Burası aslında yedi x üzeri sıfırdır. Aşağı inince sıfır olur. Peki elimiz alışsın diye hadi bir kere daha türev alalım buranın türevini. İkinci türevini alalım. Eşittir. Şu üzerindeki katsayı öne iniyor. otuz. X üzeri bir kalıyor. Artı on altı x üzeri birin öne iniyor. on altı. X üzeri sıfır kalıyor. Zaten o da x üzeri bir. Peki bir daha türev alalım. Bu arada şuradan gördüğünüz gibi sabit sayının türevi sıfırdır. Onu da anlamış oldunuz herhalde. Hadi bir kere daha türev alalım.
Şöyle. Şurası bir olduğu için otuz. X üzeri sıfır gitti. Sabit sayının türevi sıfır. otuz oldu. Şimdi bir başka çıkarımda bulunalım. Biz konu, konumun formülünü V sıfır çarpı t artı eksi bir bölü iki A T kare diye yazmıştık. Şimdi bakın çok ilginç bir şey var. Burada t'ye göre türev alsak burayı. Şurası t üzeri bir. Öne iner bir. Burası t üzeri sıfır olur ve sıfır kalır. V sıfır artı eksi iki aşağı iner, birbirini götürür. A T, A T. E bu da V eşittir V sıfır artı A T. Yani dolayısıyla konum zaman grafiğinde e, eğim hızı veriyordu. A, eğim demek zaten türev demektir matematikte. Dolayısıyla konum zamanın türevini aldığımız zaman hızı buluyoruz. Öyleyse buranın da türevini alalım. Burası bir sabit sayı. Sabit sayının türevi sıfır. A çarpı T burada T üzeri bir olduğu için öne iner. Oradan da A kalır burası. Dolayısıyla X'in türevi V, V'nin türevi A'yı vermiş olur deriz. Basit tanım. Bir başka e, konuya geçmeden önce bilmemiz gereken ek bilgi. E, X eşittir V T'yi biliyoruz. Yani işte yol eşittir hız çarpı zaman gibi basitleştirilmiş söylem söylüyorum. Bir, tabii ki e, yol eşittir hız çarpı zaman değil. Bunu biliyorum. Hani e, sürat çarpı zaman ama konuşurken kolaylık olsun diye söylüyorum. E, X eşittir V T yani yol eşittir hız çarpı zaman gibi basitçe söyleyecek olursak yol eşittir hız çarpı zaman, o zaman açısal olarak yol eşittir açısal hız çarpı zaman diye değişiklik yapabiliriz. Bir başka önemli şey biraz sonra yine kullanacağız. E, sinüsün türevi kosinüstür çocuklar. Kosinüsün de türevi sinüstür. Fakat burada sinüs fonksiyonunun içinde e, ki fonksiyon x kendi başına yer almadığı için buna e, yanlış hatırlamıyorsam zincirleme kuralı deniyor. Yani ilk önce içinin türevini alıyoruz, sonra da fonksiyonun türevini alıyoruz. iki x'in türevi ikidir. Sinüsün de türevi kosinüs iki x. Peki kosa bakalım. Kosinüsün türevi eksi sinüstür. Fakat içinin de türevini alacağız. Önce içi sonra fonksiyon. Kosinüsün türevi eksi, beş x'in türevi beş, kosinüsün de türevi eksi sinüs beş x diye yazıyoruz. Bu ek bilgi ışığında bakalım neler yapacağız. Geldik şuraya. Diyor ki bize e, müfredat. Basit harmonik hareketi dairesel hareket yapan bir cismin aşağıya düşen gölgesi olarak anlatın diyor. Şimdi diyelim ki cismimiz şurada. Şöyle dönerken bu cisim buradayken gölgesi şuraya düşer. Biraz ilerleyince gölgesi şuraya düşer. Biraz daha ilerlerse gölgesi şuraya düşer. Biraz daha ilerlerse gölgesi şuraya düşer. Sonuç itibariyle gölgesi iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapar. Demek ki burası basit harmonik harekettir diyeceğiz. Peki Şimdi bakalım şu noktadayken şurası R, şurası X, burası theta, burası açının komşusu olduğu için cos'la çarpıyoruz. X eşittir R çarpı cos theta. Demin demiştik ki açısal olarak yol eşittir açısal hız çarpı zaman. Bunu getirip şu bilgiyi teta'nın içine yerleştiriyoruz. Yani x eşittir, şu x eşittir R cos teta'da R çarpı kosinüs theta yerine omega çarpı t yazıyoruz. Ne demiştik? X'in türevi V'yi verir. Alalım türevini. Kosinüsün türevini alacağız. İçinin türevi omega t'nin türevi omega. O dışarıda bir de R var. Kosinüsün de türevi eksi sinüs omega t. Aldık türevini. Sonra bunun hızın türevini alırsak da ivme olduğunu söylemiştik. Bakalım. İçinin türevini alacağız önce. Omega t'nin türevi omega. Bir omega da burada var. Omega kare. R. Sin'in de türevi cos. Geçmişten getirdiğimiz eksimiz var. Onu da yazıyoruz. Şimdi burada e, sinüsün yerine bakın. Şuradan bakalım. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Şu karşıyı Pisagor'dan nasıl buluruz? İşte a kare artı b kare eşittir c kareden. Bunun karesinden r kareden. Şuraya ne demiştik? X. X'in karesini çıkartıp karekökünü alırsak R şurayı buluruz. Pekala. Şimdi bakalım şurada sinüs yerine ne yazacakmışım? Karşı bölü hipotenüs r kare eksi x kare bölü r. R kare eksi x kare bölü r. Şuradaki sinüs yerine bu ifadeyi şunu yazdım. Yazınca omega çarpı r, omega çarpı r, sinüs yerine r kare eksi x kare bölü r. Şu r'ler birbirini götürdü. Sonuç hızın formülü e, basit harmonik harekette omega çarpı r kare eksi x kare. Birazdan kullanacağız bunu sorunun birisinde. Gelelim ivmeye. Bakın ivmede de şöyle bir şey yapabiliriz. İvme neydi? Omega kare çarpı r kosinüs omega t. Bakın burada x'i de r çarpı kosinüs omega t diye bulmuştuk. Yani şuradaki r çarpı kosinüs omega t yerine x yazarsak o zaman formülümüz omega kare çarpı x olur. Bakın farkındaysanız şu eksileri çok böyle e, dillendirmiyorum konuşurken. Çünkü bu eksilik e, yaptığımız hareketle ilgili birazdan bu eksiliğin nereden geldiğini, ne işe yaradığını anlatacağım. E, dolayısıyla formüllerimizi iki tane kolay hale getirdik. Şu koslu for, sinli formüllerden hızı omega çarpı karekök içinde r kare eksi x kareye, ivmeyi de omega kare çarpı x'e çevirdik. Bakalım bunları e, sorularımızda nasıl kullanacağız?